Sevgili halkım, bir seçim akşamında daha beraberiz. Bugün balkon yerine size mabeyin köşkünden sesleniyorum. Bu akşam kazanmamıza rağmen biraz üzgünüm. Sebebi ise yüzde elli bire kırk dokuz olan ama kazanmamıza rağmen yine de üzgünüm. Yazık yazık. on beş senedir verdiğim hizmetlere yazık size. Az önce talimat verdim. Yaptığım duble, duble yolların yarısını kapattıracağım. Tek şerit gidin gelin. Marmaray'ı, hızlı treni, üçüncü köprüyü de yıktırıyorum. Kafam bozdunuz. Hastaneleri, yeni hastaneleri kapattıracağım. Eski hastanelerde duvarların aralarını yıktırıp on beş kişilik koğuş yaptıracağım. Böyle yatın kalkın orada. Bitlenin, kokun. Özel hastane yok. Paranız varsa gidin. Sigortalarla anlaşmalarını iptal edeceğim. Kitaplar paralı bundan sonra. Okullara dağıtmak yok. Devlete de bir tane matbaa kurduracağım. Fahiş fiyata satacağım size. Helikopterleri, füzeleri, İHA'ları tarlalara gömeceğim abi. Kullandırtmayacağım. Benzine, mazota yüzde yüz zam. Demire, çimentoya da yüzde iki yüz zam yapacağım. Yüzde üç yüz de yaparım belki. Yağ yok, çay yok. Kuyruğa girin. Un da yok. Ekmeğe karne getiriyorum. Az yiyin. Götünüz göbeğiniz kocaman olmuş zaten. Faizler yüzde yüz, yüzde iki yüz yükselteceğim. I M F'den de elli milyar dolar borç alacağım. Nerelere suvarım Allah bilir. Ödersiniz gari. Kuzey Kore'yle de savaşa gireceğim. İzmir'e birkaç yere bomba atsın. Kim Jong'a diyeceğim. Size iyilik yaramaz zaten. Ulan arkadaş bu kadar mı olur ya? Yıllardır gece gündüz uyku uyumadım ya. Eve iki ekmek alıp gidemedim ya. Orada burada dolaşacağım diye. Evet. Bakın. Şu anda aldığım habere göre hayırcılar İzmir'e doğru yola çıkmış. Biz AK Parti'nin hiçbir tane hizmetini istemiyoruz diye biz kendimiz denize atlarız diye. Dökmeyeceğiz siz de denize. Gitmeyin boşuna. Herkes yerinde dursun. Biz Fatih Sultan Mehmet'in torunuyuz. Sizle kardeş kardeş yaşarız. Gitmem koçum gitmem. İçim parçalanıyor. Bunları aslında gerçek olarak söylemek isterdim size ama hepsi bir şakadan ibaret. Ben halkımı seviyorum. Bütün yaptığım hizmetler size helal olsun. Verdiğiniz oylar için de çok teşekkür ederim. Bu aldığımız oyla iki bin yirmi üçe, iki bin yetmiş bire huzurlu bir şekilde yürümeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Carlık curluklara bakmayız. Yolumuza devam. Daima ileri. Sonra görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar yeter. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.